Herkese merhabalar. Bir önceki haftada maalesef video yükleyemedim gribimden kaynaklı. Şu an hala daha sesim tam olarak geri gelmedi. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Bugünkü konumuz ne? Bildiğiniz üzere ilişkiler hakkında kısa videolar çekmeye devam ediyorum. İlk olarak dedik ki ilişkinde kendini ve karşındakini iyi tanı. Sonra da dedik ki ilişkiye başlamadan evvel bir ilişkinin sorun teşkil etmesi noktasında ilişki öncesindeki kaygılarımız ve ilişki esnasında kaygıvari düşüncelerimiz bizi olumsuz yönde etkileyebilir. Bu yüzden bizim kaygımızı iyi tanımamız, kaygımız noktasında kaygıvari düşünceler yerine yerini akılcı, mantıkçı düşüncelerle doldurmamız gerektiğinden bahsettik. Şimdi ise konumuz değiştirme çabası. Eğer sen de ilişkinde partnerini sürekli değiştirmek istiyorsan veya erkek arkadaşın, kız arkadaşın, eşin, dostun seni sürekli değiştirmeye çalışıyorsa ve sen bundan rahatsız oluyorsan bu video senin için. Şimdi e, baktığımızda ilk olarak ne görüyoruz? İlişkide çiftler birbirlerini tanıyor, tanışma süreci geçiyor. Sonrasında deniliyor ki bazı sürtüşmeler başladı, sorunlar gelmeye başladı. Eskisi gibi bir diyalogumuz yok. Şimdi herkesin hayalinde böyle bir beyaz atlı prensi ya da prensesi vardır ve bu e, kişi profil halinde kişinin gözünde canlanır. Ya böyle görsel olarak ya böyle karakter olarak, yetenek olarak, beceri olarak, konum, koltuk olarak muhakkak kişinin hayalinde böyle ilerideki evleneceği, ileride aynı evde, aynı hayatı paylaşacağı bir figür vardır. Ve e, bazen aradığımız şey yerine hissetmiş olduğumuz duygular bu figürden bizi uzaklaştırır. Sonrasında da biz bulduğum üzerinden aradığımı inşa edebilirim diye düşünmeye başlarız. Yani nasıl? Biz erkek arkadaşımızı veya sevgilimizi, işte kız arkadaşımızı şu hale getiririz. Sen madem benim istediğim gibi bir kadın, benim istediğim gibi bir adam değilsin, o zaman ben sana bir el atayım. Hani bazen şu olur ya, işte kız evlendirilmeye çalışılır. E, fakat böyle eksiklikler görür kendi gözünde ve annesine der ki yani tamam tanıştık ama işte e, aklımda bazı soru işaretleri var. Annesi o kıza ne der? Aman boş ver, sen bir evlen, sonra sen onu parmağında oynatırsın, sen onu evirip çevirirsin, düzeltirsin, istediğin hale, istediğin kıvama getirirsin. Şimdi bizim toplumumuzda ebeveynler tarafından da zaten gençlere işte evlendikten sonra değişir, yolunu bulur, işte eşler sıvı gibidir, bulunduğu bardağın şeklini alır şeklinde önerilerde, tavsiyelerde bulunulduğu için bir zaman sonra karşı taraf değiştiririm diye düşünüp değiştiremediğinde diyor ki ne oluyor? Hani niye değişmiyor? Niye istediğim kıvama gelmiyor?
Şimdi burada şunu kabul etmemiz gerekiyor. Karşındaki kişi senin hoşlandığın, senin beğendiğin, oturup konuşmak istediğin kişi. Dolayısıyla senin hayalindeki o profil değil. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama şimdi şu bundan bahsetmiyorum. Hani sen diyebilirsin ki nasıl yani benim istediklerimi ben ona söyleyemeyecek miyim? Hani e, benim bazı beklentilerim var, bundan bahsetmeyecek miyim? Ben bundan bahsetmiyorum. Hani bazı kişiler var. İşte nasıl giyindin? Hani ben böyle giyinmeni istemiyorum. Baksana ne kadar paspal giyiniyorsun gibi eleştiriyor. Ve sonrasında buna karşı karşı taraf şunu söylüyor. Yahu sen beni bu şekilde beğenmedin mi? Hani ben e, ilk tanıştığımızda da aynı şekildeydim. Ne değişti, ne fark etti? İşte burada karşı tarafa baktığımızda şunu görüyoruz. Beğenilmediğini, değer görmediğini, sevilmediğini fark ediyor ya da düşünüyor. İşte bu tarz düşünceleri artık değiştirebilmek için bizim karşı tarafı değiştirme arzumuzu doğru şekle döndürmemiz lazım. Şimdi değerli değiştirme çabası içerisinde olanlar, ne yapıyorsunuz? E, diyorsunuz ki ben bu şekilde hayal etmemiştim. Bir hayaliniz var, bir düşünceniz var. O şekilde kıvama getirmeye çalışıyorsunuz ama belki yanlış yöntemleri tercih ediyorsunuz. Yöntem ne? Bundan bahsedelim. Şimdi biz birisinden bir şey istediğimizde, hadi şunu yapıver dediğimizde, aman yap eline mi yapışacak dediğimizde karşımızdaki kişi istediğimiz şeyi yapar mı? Hayır, yapmaz. Ya da yaparsa da söylene söylene yapar. O anda söylemese de sonrasında söylenir ya da belki arkanızdan söylenir. Bu yüzden bizim istediğimiz şeyi, o değiştirmek istediğimiz durumu, belki çok haklısın. Hani belki insan içerisinde ağzını şapırdatıyor ve siz diyorsunuz ki yahu bu adab-ı muaşeret İrem Hanım değiştirme çabası değildir diyorsun. Ama şöyle bir gerçek var. Neyi nerede nasıl söylediğin çok önemli. Eğer sen Örneğin, örneğin diyelim ki ailenizin evinde yemeğe gittiniz ve ağzını yine şapırdatıyor. Diyorsunuz ki yahu adam hani ağzını artık şapırdatma şöyle. İşte o zaman karşı taraf size öfkeleniyor. Kalkıyor masadan gidiyor. Diyorsunuz ki bak işte yine aileme terbiyesizlik yaptı, yine saygı göstermedi. Ama burada karşı tarafı bir düşünelim. Ailenizin yanında belki küçük düşüyor, belki aşağılanıyor, belki istediği gibi davranamıyor, öğrenemedi belki, yani öğretmediler belki. Şimdi burada neyi nerede nasıl söyleyeceğimiz belli dedim ya. Şimdi e, yatak odası çok mahremdir değil mi? Hani insanlar yatak odasındaki e, muhabbetini, yaşantısını herkesle her şekilde paylaşamaz. Ve e, aslında çiftlerin arasındaki muhabbet de aynı şekilde özeldir. Bu yüzden eğer rahatsız olduğunuz bir durum varsa ya da karşı taraftan değişmesini beklediğiniz, istediğiniz bir durum varsa ilk olarak birlikteyken söylemeye çalışın. İkiniz baş başayken söylemeye çalışın. Ve burada asla sen dilini kullanmayın. Bunu önceki videolarda da söyledim. Eğer sürekli karşı tarafı suçlarsanız, yahu nasıl yemek yiyorsun sen, sen hiç mi öğrenmedin, hiç mi öğretmediler sana?
Eğer bu şekilde yaklaşırsanız karşı taraf direkt savunmaya geçer. Sonra o da bir bastırır, sonra tartışma ortamı. Eğer bu tartışma ortamının olmamasını ve devam etmemesini istiyorsanız sizin burada ilk önce ben seninle konuşmak istiyorum. İşte dün akşam yine aynı şeyle karşılaştık. Bunu değiştirmeni istiyorum. Çünkü hani ben bu çıkan sesten hiç hoşlanmıyorum. İşte bu belki basit bir örnekten bahsediyorum. Ama inanın seans odamda bu örnekle birlikte gelenler de var. İşte ben senin bu şekilde davranmanı istemiyorum. Belki bu şekilde giyinmeni istemiyorum. Veya işte örnek veriyorum, işte diyelim ki kız arkadaşınız çok klasik giyiniyor ve sizin hiç tarzınız değil. Ona şu şekilde yaklaşabilirsiniz. Ya işte bazen de birlikte spor kıyafet giyinsek belki birlikte yürüyüş yaparız. Şimdi burada ne var? İşte karşı tarafa deseydiniz ki burada, yani sen ne biçim giyiniyorsun ya, hiç yanıma yakışmıyorsun deseydiniz karşı taraf direkt atakta bulunurdu. Ama siz ne dediniz? Biraz spor kıyafet giysen de birlikte yürüyüş yapsak. Karşı taraf şunu düşünür. Beni düşünüyor, beni seviyor, bana değer veriyor. İşte bu yüzden nerede, nasıl, ne şekilde, hangi ses tonuyla söylediğimiz çok önemli. Değerli değiştirme çabası içerisinde olanlar. Değiştirmek istiyorsunuz, beklentiniz var, bir hayaliniz var. Ama burada şunu da kabul etmek lazım. Hiçbir zaman, yani Ahmet'le birlikteyseniz, Mehmet'le birlikte olsaydınız daha mükemmel bir ilişki belki olmayacaktı. Belki daha iyi şeyler olurdu ama mükemmel bir ilişkiniz olmayacaktı. Bu yüzden ilişkinizde belli şeylerin, belli sorunların veya belli hayalinizin gerçekleşmediği noktaların olacağını kabul etmelisin ve sonrasında belli ölçüde doğru üslupla birlikte beklentilerini karşı tarafa yansıtmayı öğrenmelisin. Çünkü aksi takdirde karşı taraf inciniyor, kırılıyor ve bir ip gibi düşün. Yavaş yavaş hani böyle ipler böyle gergin olduğunda yavaş yavaş o küçük ipler böyle kopuyor. Ve sonrasında kopmaması için siz gelin bu düğümü böyle ortadan iyice bir düğüm yapın, böyle sertleştirin. Yani ne yapın? İletişiminizi kuvvetlendirin. Ne yapın? Değiştirme çabasını, dönüştürme çabasını durdurun. Sevdiğiniz kişiyi önce olduğu gibi kabul edin. Ardından doğru üslupla yaklaşmayı artık ilişkinizin belli bir kuralı olarak kabul edin. Ve şunu unutmayın. İlişkilerde bazen bir taraf esnek davranmalı, bazen de diğer taraf. Her zaman karşıdan bekleyerek olmaz. Belki bazen de senin değişimini istediğin durumları biraz esnetmen gerekebilir. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bu video serisinin devamı da gelecek. Farklı konularda da videolar gelecek. Eğer videoların devamını gelmek istiyorsan ve videoların devamını izlemek istiyorsan bu kanala abone olmayı unutma ve her zamanki gibi sevgiyle kalmayı da unutmuyorsun.